Evet arkadaşlar, Minecraft'ın Minecraft videosunda karşınızdayız. Yanımda Garbarius'tan Efe var. Nasılsın Efe?
İyiyim. Sen nasılsın?
İyi.
Ben şöyle bir...
Şehir yapmıştım. Tülene devam ediyorduk.
Çekilin lan, ne oluyor burada? Hoppala, ne oluyor lan?
Lan büyü yerine girmişler.
Hmm, ve her şey.
Bende diamond ayakkabı var ve tipim bu. Bazen merak ediyorsunuz.
Bir dakika çık ha, çıkmam lazım. Benim ekrana bir şey oldu. Şöyle yapmam lazım. Seni atacak büyük ihtimalle arkadaşlar. Özür dileyerek. Çünkü şurada benim hala şey çıkıyor böyle. Evet, normalde çıkmıyor. Senin burada aynı şey çıkmıyor değil mi tuş? Benim çıkıyor artık hep. Bak böyle olması lazım. Gördün mü? Az önce şeydi. Tamam. Şimdi yere girebilirsin Furkan. Hop hop hop.
Tamam.
Sağ olun, önümde kapıyı açtınız.
Evet.
Hmm.
Abi tüneli bir ışıklandıracak mısın sen?
Işıklandırma yapacağım oraya. Şöyle ben kendime
Şunlardan koy bence.
onlardan koyacağım zaten.
Zaten değil mi? Zaten. Zaten.
Zaten.
Zaten.
Ben kılıç buluyorum ya.
Bana da bir kılıç versen iyi olur.
Ateş ister misin?
Ateş evet. Ne olur. Yıldırımlı var mı? Ateş istiyorum ne olur. Arkandayım dostum.
Şu anlık ateş elimizde kalmamış.
Attığın kılıcı alırım. Lan çocuk büyü masasına girme. Yasak, çıksana.
Sana ne oluyor? Sana ne oluyor?
Lan. Kime?
Ha, sana ne oluyor lan? Ha, sana ne oluyor? Ama öldür lan seni. Öldür lan.
Öldürme bak ne olur.
Ona ray dizmişim buraya.
Nereye? Ayağımın altına.
Ayağının altına ray seriyorum. Ben şimdi şuradan bir ray var mı? Ray var mı? Tek sandıklara baksana. Şuraya gel.
Tamam. Burada köylü ne kadar? Sıfır milyon tane.
Hop, burada iki tane.
Hoppala cuppala. En sevdiğim koyun bu bak benim. Bunu öldürürsen döverim seni. Bunu öldürme tamam mı? Ne olur.
Ne, açılmıyor lan sandık. Ne mi acaba? Çekil.
Tek atıyor lan o. Beni buradan çıkarsana. Buraya niye kapı yapmadın? Yeniden çit koyacağım bak.
Allah kahretsin. Buraya bir gidiyorum, bir daha çıkış yok buradan.
Ya ray kalmamış ya hiç. Şeyden yavaş yavaş geçsek olur mu?
Neden?
Hmm. Neden? Normal ray ekleyeceğim. Olur mu?
Ne?
Normal ray ekleyeceğim. Olur mu?
Niye?
Ray kalmamış.
Ne gerekiyor onun için?
Dur lan. Bak mesela.
Ne gerek onun için?
Bana şimdi gold'la şey lazım.
Gold'la.
Bu lazım. Lazım.
Arkadaşlar biz bir duraklatacağız. Annem ninemi aramış. Ninem söylüyor. Evet arkadaşlar kısa bir ara verdik. Ray varmış. Değil mi?
Evet varmış. yirmi sekiz tane varmış kalmış.
yirmi mi?
yirmi sekiz.
Ben yirmi diye okudum, yetmez dedim de. Gold arayayım dedim arkadaşımıza. İşte buralar çok karanlık ya. Değil mi?
Arttı bile.
Ne arttı?
Böyle on üç tane.
Arttı mı?
Ya biz yine ray yapmak zorundayız. Ben bu tüneli daha büyüteceğim. Daha fazla büyüteceğim. Ben şu üstümü boşaltayım ya. Bak ben buradan nasıl geçiyorum? Hop sağ sol sağ sol sağ sol.
Evet abi. Bir dakika. Yıkılacak bir oda var mı?
Yok.
İki tane creeper vardı ben.
Yok.
Şu odayı içeri patlatabilir miyim?
Hayır.
Patlatma odası olsun.
Hayır.
Bu kapılar var ya, şurası benim patlatma odam olsun. Bir tane creeper patlatabilir miyim?
Patlat orada. Dur patlatma.
Zorluk küçük şimdi değil mi?
Hı. Burada patlatamazsın ki. Tıt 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 tıt. Aha düştüm aşağı.
Valla zorluğu açarsan şehire gelir creeper. Lan ne yapayım biliyor musun? Ben creeper'la içeride savaşayım mı bir diamond çek çekip de?
Ben ne yapacaktım ya?
Arkadaşlar Efe'nin bir taktiği var. Minecraft'ta sınırsız şey yapabiliyor. Kıyafet değil mi?
Evet.
Bana da söylemiyor nasıl yaptığını.
Ben ne yapacaktım ya? Ha ışıklandırma.
Abi ben bir kılıç alıyorum.
Ben de bayağı var.
Şu bunları koyuyorum. Bana büyülü kılıç atsan ya da ben büyülerim.
Al böyle kılıç al.
Redstone atayım. Alayım.
Al. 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 Bir, bir attım.
Hadi ben şimdi bir diamond cake çekeyim. Diamond'ı boş ver.
Ya ben ne yapacaktım?
Bir kafalık var mı? Başka türlü olabilir.
Var.
Bekle abi, bunu da alayım. Tamam abi. İyi oldu kafalık. Gold kafalık, zincir kafalık iyi olur.
Işıklandırmalar nerede biliyor musun?
Ha.
Ne buradaymış?
Abi bir zincir ayakkabı gerek bana ya.
Ben ışıklandırmaya gidiyorum. Sabah oluyor ya. Sabaha kadar uykusuz uykusuz dolaştık.
Abi ben böyle şöyle büyülü giydim diamond. Dinamot tamam. Bir, ben bir şey alayım, ne onun adı? Lapis. Lapis var mı memlekette? Hı?
Nerede?
Memlekette lapis var mı?
Yok kalmadı.
Varmış ya memlekette lapis. Arkadaşlar biz bütün ele indik. Acayip lapis çıktı. Lan bunlar ne? Depoya giriyor bak, hırsızlara bak. Boş ver şimdi bu depoyu. Biz ne yapıyorduk? Kafalık var mı? Ha, diamond kafalık yapacağız. Bir anda bir şey düşünüyorum hala ya. Oha diamond'a bak lan. Lan lan lan.
Of bir tane eksikmiş.
Abi ben şunu çekerim.
Ben birazdan eve gideceğim yemek yemeye. Ondan sonra ben laptop alıp da geliyorum. Agar videosu çeker miyiz?
Tamam. Ha çekeriz. Sen çekersin.
Ee, şarj kablosu lazım bana çünkü hmm, atmak için senin benim ekranımdan oynayacağız değil mi?
Evet.
Laptop da benim ekranımdan yayınlanacak. Furkan'ın Furkan laptop laptopa kaldırmaz diye düşünüyorum şeyi. Video programını. Ama yine benim zaten şeyde yüklü biliyorsunuz. Ben Minecraft videoları çektim.
Ben bir savaşa girdim abi. Zorluk.
Kapalı.
Açıver. Abi aç açık. Hadi aç. Açtın mı?
Al.
Tamam abi. Abi açtın değil mi? Açık dursun.
Açtım.
Ne oldu be?
Bilmiyorum.
Zorlu açar mısın? Abi bak kapıyı tak.
Patlatmanı istemiyorum bir kere.
O zaman köylüleri öldürürüm.
Öldürürsen ben seni öldürürüm.
Öldürdüm bile hepsini. Kalmadı memlekette bir tane bile bulursan benim adım Furkan.
Sen
Kastı mı? Abi ne yaptın? Ne olur. Dur, geleceğim.
Cehennemde.
Direkt geleceğim.
Cehennemde biraz biraz yavaş şöyle güzel. Oo, öldün. Öldün. Öldün.
Sufucel ne demek?
Duvarın içinde boğuldun dedi. Sen bir çık gel istersen videoyu noktalayalım.
Evet, bu kadar video yeter. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Oyunsuz kalın.